Evet, Afganistan'ın kuzeyinde Mezar-ı Şerif bölgesinde katarakt ameliyatlarımıza devam ediyoruz. Bu ablamın sol gözü uzun zamandır görme yetisini kaybetmişti. Hastamızın yarın test işlemini inşallah göz bandajını çıkartarak doğrudan biz yapacağız. Bu teyzemiz inşallah sağ gözü ameliyat oldu. Bundan sonraki süreçte görme yetisini inşallah tekrar kazanmış olacak. Elhamdülillah. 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 Görüyor. Elhamdülillah görüyor. Tamam inşallah. Elhamdülillah görüyor. Güzel. Elhamdülillah. Tamam, görüyor inşallah. Kendisine inşallah şimdi güneş gözlüğü verdik. Ameliyatlı gözünün 15 gün kadar güneşe maruz kalmaması, dik açıyla maruz kalmamasını istiyoruz. İlaçlarını veriyoruz, kullanmasını isteyeceğiz. Şükranlarımızı sunuyoruz, gönderiyoruz. Buradaki mazlumların duasını iletiyoruz. Allahu Teala inşallah buradaki mazlumların duasıyla bereket verir. Afganistan'ın kuzeyinden selamun aleyküm.